Lekesiz, pürüzsüz, pırıl pırıl ellere sahip olmak ister misiniz? Kim istemez ki genç ve pürüzsüz elleri? Bu videomda sizlere o kadar güzel bir tarif vereceğim ki bu tarifle hem ellerinize hem de yüzünüze inanılmaz güzel bakım yapacaksınız. Yaşınızdan da çok daha genç görüneceksiniz. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Kullanacağım ilk malzeme maya arkadaşlar. Kuru maya kullanıyorum ben ama isterseniz siz yaş maya da kullanabilirsiniz. Şöyle yarım tatlı kaşığı yeterli. Ve bu mayayı eritmek için ılık suya ihtiyacımız var. Şöyle bu kadar yeterli. Suyu çok sıcak kullanmayalım arkadaşlar. Mayayı yakabilir. Ilık olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi mayamızı erittik. Mayayı bu şekilde erittikten sonra arkadaşlar diğer malzemelerime geçiyorum. İkinci malzemem yumurta akı. Bir yumurtanın akının hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Zaten bu maskeyi kullanacağınız kadar yapıp bittikten sonra tazesini yapabilirsiniz. Evet, yumurtamızın da akını aldık. Karıştırmaya devam ediyoruz. Çünkü malzemelerin iyice birbirine geçmesi gerekiyor. Ve üçüncü malzemem yoğurt arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı yoğurt. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. Son malzemem zeytinyağı. Bir tatlı kaşığı da zeytinyağımız var. Karıştırmaya devam ediyoruz. Ben çatalla devam ediyorum karıştırmaya. Kaşıkla biraz zor oldu çünkü.
Maya cildimizi gerginleştiriyor. Ölü hücreleri temizliyor arkadaşlar. Peeling yapıyor aynı zamanda. Yumurta akı da biliyorsunuz ki cilt gerginleştirmekte çok önemli bir rolü vardır. Zeytinyağı cildimizi yumuşatıyor, bakım yapıyor, nemlendiriyor. Yoğurt aynı şekilde yaşlanma etkilerini geciktiriyor. Bütün güzel malzemeler bir araya geliyor ve çok güzel bir maske oluyor arkadaşlar. Yapılışı da çok kolay. Hemen böyle ister pamukla ister elinizle bu şekilde sürüyorsunuz. Zaten içerisinde maya ve yumurta akı olduğu için bir süre sonra cildiniz gerginleşiyor. Kuruyana kadar bekletiyorsunuz. Kuruduktan sonra da ellerinizi ılık suyla bir güzel yıkıyorsunuz. Ardından nemlendiricinizi sürebilirsiniz. Hatta isterseniz sürmeyebilirsiniz de çünkü zaten elleriniz yumuşacık oluyor. Ben bu maskeden çok memnunum arkadaşlar. Bu maskeyi sadece ellerinize değil, yüzünüze, boyun bölgenize, dekoltenize, kollarınıza kullanabilirsiniz. Haftada 3-4 defa çok rahatlıkla sürebilirsiniz. Mutlaka düzenli kullanın. Zaten ilk uygulamada bile çok harika bir etki göreceksiniz cildinizde. Maya zaten cildi gerginleştirip lekeleri de yok edecektir. Sımsıkı gergin bir cilde kavuşacaksınız. Yaşınız da çok geriye atacaktır. Ama lütfen düzenli kullanalım. 1-2 defa kullanıp da 10 yaş gençleşmeyi beklemeyelim. Siz de takdir edersiniz ki bu tarz maskeler düzen ve süreklilik ister. Sorularınızı, yorumlarınızı, görüş ve önerilerinizi yorum kısmından paylaşabilirsiniz. Videoma like atmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.